altmış milyon insanın ölmesine neden olan büyük kıtlık. bin dokuz yüz elli sekiz ve bin dokuz yüz altmış yıllarında Çin'de Mao Zedong'un liderliğinde yaşanan büyük bir trajediydi. Serçelerin kitlesel öldürtmesi ekosistemde dengenin altüst olmasına neden oldu. Serçelerin yokluğu çekirge ve böcek popülasyonlarının kontrolsüz bir şekilde artmasına sebep oldu. Ardından ortaya çıkan sonsuz çekirge ve böcek istilası ülkenin tarımını ciddi şekilde tehdit etti. Bu istilaya karşı önlem alınmaması büyük bir fare istilasına yol açtı. İnsanlar doğal kaynakların hızla tüketmeye başladılar. Çinliler hayatta kalmak için çareyi her türlü yiyeceği tüketmekte buldular. Hayvanlardan, böceklerden, ağaç kabuklarından çamurlara kadar. Bunlar bitince kendi ailesini yemek zorunda kaldılar.
能吃人吗？咱你武汉的了，去过亚。